Merso var, istersem alırım bir tane de Bentayga. Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş k. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Lvbel C beş çok yüksek bir
Amına soktum onu oğlum. Öldürürüm seni bak. Bunun harbi alacaksın. Bir sikeceksin bunun anasını sikeceksin ya.
Ama seni ben bırakmam, götünden sikerim seni ben. Tamam mı canım? Akarsu yokuş sokak üç bölü dört am.
Tamam.
Gözümü kararttım. Sakat kalmaktan korkmuyorum. Bıçak yarısından korkmuyorum.
Düşünemiyorum. Bazen çok ileri düşünüyorlar. Bak değdi mi tilt olduğuna, bak kazandık işte, o yüzden ben şey dedim.
Geldi.
E bana bir, bana bir tane o zaman yani.
gelmesin, aslan.
Rica ediyorum.
Bir daha gelmesin aslan, tamam mı? Dikkat et.
Bu arada
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim. Koçumsun.
Kurun kurun kurun. Az.
Fransa, İtalya, İspanya hepsi onun peşindeyiz.
Helal.
Beni vuracaksın amına koyayım.
Sağ sağ arka arka arka.
He, bir tane atacaksın. Ulan vallahi amına koyayım.
Gir gir. Şeye gir. Ah be. Ah, lan.
Şimdi iki yol var. Ya bittiği için üzülünecek ya da yaşandığı için sevinilecek.
Sonra sana ait bir şey aldım. Bir küçük kırk beşlik plak. Biliyor musun? Sen o küçük plakla bende. Evimdesin artık. Ve sen bunu bilmiyorsun. Ve gözlerimi kapattığımda kollarımda başka biri değil. Sen varsın. Ve sen bunu bilmiyorsun.